Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Fortnite oynuyoruz. Yeni kanalımız, yeni kanalımızda ilk videomuz olacak bu. Kanalımıza abone olup video pardon like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşım da geldi. Onun sesini duyuyor musunuz şu an bilmiyorum. Şimdi arkadaşım geldi. Yapma ya. Tamam, şimdi sıfır inşa gireceğiz. Bat- Battle Royale gireceğiz işte, anladınız. Şimdi mağazada mağazada ne var? Şimdi arkadaşlar size taktikler vereceğim. Ne yapmanız gerektiğinizi söyleyeceğim. Daha küçüğüz ama video çekmek istiyoruz. Daha kamera alacak paramız yok. <laughs> Evet arkadaşlar, oyuna giriyoruz. Poppy Playtime dört e, PlayStation'da var şu an. Biz PlayStation'dan oynuyoruz. E, Poppy Playtime dört çıktı. Alacağımız zaman hemen videosunu gelecek, tamam mı? Hemen demeyeyim de bugün başka video gelir mi bilmiyorum. Evet, Poppy Playtime üç videosunu da çekeceğiz. Çekeceğiz işte. Şimdi nereye atlayalım? Buraya atlayalım. Tilki ses, tilki tesisi en iyi yerdir arkadaşlar. Ses. Evet arkadaşlar, ee, başka bir şey diyebilir miyim? Kanalımızın ismini değiştirdik. Profili, profil nasıl yaptığımızı çok abone olduğumuz zaman söyleyeceğiz. Profil çok komik bir şekilde yaptık. Daha söylemeyeceğiz ama. Ee, şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Buraya gideceğiz. Burada eşya falan alacağız. Ondan sonra burada biliyorsunuz bir tane ada oluyor. Oradan eşsiz silah alıp madalyonunu alacağız. Aldıktan sonra da şey yapacağız. Aldıktan sonra da şuradaki madalyonu adam gelirse alacağız. Öyle yani. Gelirse alacağız.
Uras durgun bugün. Maskemi takayım bari. Tamam, alayım onu. Buradan kapı değil miydi? Fortnite için taktikler vereceğim arkadaşlar. Şimdi bu takip vizörünü kesinlikle almalısınız can yerine. Çünkü zaten şuradaki sağ haritanın altındaki yeri görürseniz zaten ee, o şey C'de yani B'ye atladığı zaman otomatik olarak can yeniliyor zaten. O zaman da şey oluyor. Şimdi bu canınız yeniliyor otomatik. Can eşyası taşımanıza gerek yok. Şimdi bu takip vizörü ne işe yarıyor? Bastığım zaman etrafım böyle gösteriyor. Adamların ayak izini falan gösteriyor, tamam mı? Ee, ondan sonra o şeyleri gösterdiği zaman da adamların şeylerini bulabiliyorsunuz işte. Anlayın. C benim şu sandık. Bakalım ne çıkacak. Bir şey çıkmadı zaten. Yani öyle. Ondan sonra kill, kill switch'in bir tane altı patları diye bir şey var. Böyle yavaşlatıyor. Çıkarsa alı gösteririm. Bir de pompalı lazım. Burası sömürdü burayı. Hiçbir şeyim yok arkadaş. Azıcık bana bırak. Tam pompalı varmış burada en az. Tamam. Oo, ekstra bile tüfeği. Bu ne? Yeni bir silah eklenmiş. Kaç vuruyor? doksan. Arkadaşlar almayın derim. Almayın derim çünkü çok yavaş sıkıyor. iki dakikada patlatılırsınız. Şimdi arkadaşlar can eşyası taşımayın diyorum ama daha alacaklarım bitmedi. O yüzden taşıyorum. Şimdi bakın. Şurada bir tane surf şeyi çıktı gördüğünüz gibi. Bu ne işe yarıyor dersiniz? Surf küpü. Küpü. Gel Uras. Uras gel şeye gidelim. Şuna, şuraya gidelim. Bakın arkadaşlar bu, bu ne işe yarıyor? Buna R ikiye bastığınız zaman böyle gidiyor, tamam mı? Ee, sonra L ikiye bastığınız zaman uçuyor. Şeyde havada da böyle sörfle zıplayabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Adam mı var? Aa, şurada. Bu silah niye kullanıyorum diye dersiniz. Hayır, bir tanesi bot. Yani bir tanesi şey. Bir tanesi gerçek adam. O da düştü şu an yere. Bir tane kadim kule tüfeği var. İnşallah o kaldırmamıştır. Onu alın, tercih ederim. Bu elimdeki silah da güzel ama. Geliyorum. Arkadaşınıza destek etmeyi unutmayın sakın.
Anonimler çok gıcık. Ben eskiden hep onlara ölüyordum. Kötü oynadığım için. Sıkma sıkma. Sıkma. Hadi arkadaş. Adam sıkıyor bana. Pompanın mermisi yok. Hiçbir silahın mermisi yok arkadaş. Kadın küle tüfeği bana kaldırıldı demeyin o silahla. Oyunu bırakırım. Nerede bu adam? Tamam, almayacağım. Tamam mı? Tamam. Alsana onu bana. He, varmış. Öldürdüm. Bakın arkadaşlar, arka şey çıktı. Bakın arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Şu. Bu. Bu böyle gitmenizi sağlıyor, tamam mı? Böyle bir tane taktik var. Havada böyle çok hızlı vurursanız rakipler sizi böyle görür. Ama böyle yaparsanız böyle. Böyle. Rakipler sizi böyle görür. Hop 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 diye. Ve bu sizi vurmasını zorlaştırır. Diğer taktik ise şimdi çarpıya bastığım zaman böyle gidiyor hani. Çarpıya bastığımız an tamam. Çarpıya bastığımız an pompalıya geçersek şeyimiz hala gidiyor. Momentumumuz hala gidiyor. Ee, işte öyle olduğu zaman da adamları böyle tak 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 diye vurabiliyorsunuz. Bir de o sörf küpünde bir tane taktik var. Onunla şimdi şu boss'u keselim, öyle anlatacağım. Bu sezon çok güzel. Oynamanızı tavsiye, tavsiye ederim. Ee, Fortnite'in en iyi sezonu olabilir. Çünkü silahlar çok güzel. Ve mükemmel. Tamam, şuradan gidelim. Bak, dediğim taktikle gidiyorum. Çok hızlı, gördünüz mü? <laughs> Bakın şimdi çifte belayı öldürdüğümüz zaman içinden çok güzel bir tane silah çıkıyor. Ama dikkat edin, ölmeyin ha. Sıkamıyorum la. Heh. Tamam.
Arkadaşlar kill switch, kill switch'in alta pat söyleyemem işte. Onun şeyi de üç. Üçlü mermi, böyle tüfek mermisi ama mer üçlü mermi çok bulunduğu için bu sezonda. Ah! Yanıma geldi demin. Ölecek. Öldü. Oo, canım gitti. Ha bakın, A şeyine yükseldiğimiz zaman kendi kendine yükseliyor gördüğünüz gibi. Şu madalyonu ben alıyorum. Arkadaşım da o silahı alıyor. Çünkü ben o silahı çok sevmiyorum. Şimdi şuradaki madalyon alınmış. Peki nerede? Şuradan bir inelim de öyle bakacağım. Arka adam var, adam var şunun içinde. Şunun içinde adam var. Bakın arkadaşlar, taktiği gösteriyorum. Bakın. Evet yani böyle bir taktikti. Çok güzel bir taktik. Şimdi surf şeyiyle yapacağım. Şimdi surf, surf küfünü basıyorsunuz, tamam mı? Alıyorsunuz bunu. Böyle, tamam mı? Sonra böyle yapıyorsunuz. Havaya kalkıyor. Sonra bir anda bam diye vuruyorsunuz. Tamam. Tamam, o daha iyi. Hemen onu alıyorum. Eşsiz bas sesi yerine bunu alabilirsiniz. Ondan kat kat daha iyi. Ha, ikisini birden almayacağım tabii. Ne kadar yenileniyor mu diye bakacağım. Ha. Yo. Ya oğlum, maske taktım, maske. Maskesini taktım. Bak çıkartabiliyorum. Arka bak. Peter Parker. Gel, burada araba var. Kazanana kadar oynayacağız arkadaşlar. Bu ilk videomuz. Öyle yani. Ee, nereye doğru gidelim? Savaş nerede var şu an? Savaş hiçbir yerde yok. Şuradaki kutuya gidelim. Kutu. Aa bir dakika dur. Madalyonu nerede? Madalyon şurada. O madalyonu almaya gidelim. Geliyor madalyonlu. Bak şurada tam içindeyiz şu an. Onlar da arabadan in. Arabadan in arkadaş. Aa şurada şurada. Botu var galiba.
Bunlar iyi oyuncu. Arabama binecek. Yanına gidiyorum. Yanında gidiyorum. Kendi arabamı patlatmak zorundayım. Kendi, kendi arabamı patlatmak zorundayım. Üzgünüm. Aa! Oh. Öldü, tamam öldü. Öldü arkadaş. Arkadaş gel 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 gel. Bu madalyon senin, al. E silah nerede bunun? Bunun silahı nerede? Arka silahını aldın mı? Silah çıkmadı mı? Orada arka altında ya. E bunun silahı yok. Bu silah değil o. Burada arka sağlık seti var burada. Arka eşsiz bir şey çıkmadı mı? Ha, tamam buradaymış. Ne? Şunu patlatalım da kimse bilmez. Nerede bir arka sen canını yenile. Şunu basayım mı? Şuna binelim. Hayır, onun canı az değilmiş. Tamam. Şimdi şu kurt konağına gidelim. Orada adam oluyor. Ee, arkadaşlar e-futbol videosu, Rocket League videosu, sonra Minecraft hardcore videosu. Hep video gelecek. Bir günde iki veya bir video gelecek. Onu tam bilmiyoruz. Adam var. Ben sana demiştim adam. O adam canavara dönüşmüş. O arkadaşlar bu şey çok güçsüz. Bence almayın derim. Ama vurulmuyor da. Adam bana sıkıyor şu an. Canavar oldu adam. Burada, burada. Bekle. Aşağıda, aşağıda. Burada, burada, burada pusuyor. Arkadaş şu an herkes bana saldırıyor. Sen neredesin? Oh tamam, kafadan tek yedi. Hem de çok fazla. Ya yeter Ali ya. Öl artık. Tamam. Şu pompon nerede? E yok. <laughs> Canım çok az. Çok değil de. Ama şey lazım tabi. Bant şey. Anladınız.
Adam var arkadaş. Şeydeyim, o adamları öldürdüğümüz yerdeyim. Çabuk gel. Burada burada burada. Burada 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 burada. Öldürdüm. Buraya hep adam geliyor. Burada duralım. Şuradaki botu alsam mı? Bir dakika, ne bu? Ee, bu ne? Bom. Bunun ismi ne? Neyse, alamıyorum zaten. Gel. Sen neredesin? Ha. Aa, köpek. Köpek hiç atmadık değil mi biz? Tam S plus oluruz en azından. Evet. Oh. Evet azıcık. Adam geliyor, adam geliyor arabasıyla. Gösterdim. Arabadan inerler şimdi, dur. İnmiyorlar. Arabasını patlatacağız. Çok az kaldı. Patladı, patladı arkadaş. Arkadaş sen güvercinle ben şeyle güvercin. Gidiyor, yeni, yeni araba bulmuş. Biz, ar-, bizim arabayı çalmış. Ha, bizim değil. Şurada araba var arkadaş, gel kovalayalım onları. Gel çabuk. Sıkacaksın sen, sıkacaksın bak. Nerede onlar? İki dakika sen kullansana. İki dakika sen kullan. Bastım. Yoklar burada. Ayak izi de görmüyorum. Bir sıktı birisi bize. Birisi bize sıktı. Sıkmamış.
Ne yapıyorsun Tokyo Drift? Alanın dışına çıkıyorsun, gitme oradan. Benzin doldur. Niye kimse yok ya? Tekerleğini patlattım. Alan içine gir. Evet, orada biri var. Biri geçti. Sıkıyor. Şurada, şur arka şuralarda. Şuralarda. Basılmıyor daha, dur. Ha, şurada şu. Evi çık çık çık, arabadan in. Öldü. Tamam, tekmiş zaten. Araba sürme arkadaş, yerimiz belli olacak şimdi. Bırak şimdi araba. Ya. Bu arkadaş sen şeyle ben bununla gel. Öleceğim. Arka düştüm ben, çabuk kurtar beni. Tamam kurtar beni, alan geliyor. Araba da geliyor. Araba da geliyor. Hızlı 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 hızlı. Çok geç. Ya bu canavar dönüşmüş. Canavara dönüşmüş. Kaç arkadaş.
Bilmiyorum ki, ne çıkmıyor ki bana. Sınırsız değil, süresi var onun. Arka sıkıyor, bir şey yapsana. Pompalı. Canı hala yüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, görüşmek üzere. Poppy Playtime üç ve dört gelecek. Bugünlük bu kadardı. Veya değildi. Görüşürüz.